Minecraft Kafası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Survival serimizin 3. bölümünü çekeceğiz. Evet, gene yanında Enes var.
Merhaba arkadaşlar.
Nerede kalmıştık? Ben ev yapıyordum. Enes odunları ver.
Al.
Çok topladın mı?
Çok topladım.
Üf, sen ne diyorsun?
Üf üf mermi.
Üf üf mermi.
Al toprağı da al.
Oğlum dur dur, kumları bana atma. Git ocağa koy. Beyaz odun toplamadın mı?
Şey
Topladım.
At. Beyaz odunu az toplamışsın ama yeter ya. Burayı yapsam yeter. Arkadaşlar bu söyleyemedim ya. Şimdi bu yaptığım evi bina haline getireceğim. Alt katında yapacağım. Yani çok güzel yapacağım ben bu evi. Buraya yerleştikten sonra hani gizemli yerleri keşfedeceğiz. Zaten 1.9 versiyonu da çıkacak. Da bu ne lan? Oğlum evin altında koca bir boşluk var lan Enes. Şuralara meşale atayım da şey yapmasın bari. Zombi spawn olmasın.
Buraya depo gibi bir yer mi yapsak? Ne yapsak?
Ya kardeş sen rahat ol. Çık. Hadi lan.
Aslında Zeki ne yapacaksın biliyor musun? Yani oradaki suları kovaya alacağız. Ondan sonra alt kat olacak. Sonra burası üst kat. Sonra bir üst kat daha. 3 kat. Sonra bir üst kat daha, 4 kat. Güzel olmaz mı?
Ya oğlum sen rahat olsana ya. Sen bana bırak.
olsana ya sen bana.
Ben ne yapayım şimdi?
Sen şimdi ne yap? Çok güzel bir şey.
Çok güzel soru mesela.
Bana yardım et ya. Ne yap?
Yapacak başka bir şey yok.
Ya da şey yapsana.
Ya da
Obsidyen kırsana.
Obsidyen mi kırayım?
Ha, şurada vardı ya. Nether'a da gideriz hem.
sırada gideriz ya.
Aynen. Kırarım ben, sen git yap.
Neredeydi lan? Aa burada. Ama dikkatli ol. Ölme sakın. Sonra oyundan soğudum deme.
O iş bende.
Sonra o
Yok ya, neyse camları hiç ellemeyeyim ben. <clears throat> Arkadaşlar ilk katı bir yapayım da diğerlerini zamanla yaparız. Daha iksir yapacağız.
Kırılıyor Zeki ya.
Enes ben ilk katı yapayım. Diğerlerinde diğer bölümlerde her bölüm bir kat çıksam zaten. Zaten kısa sürer. Aa, cam bitti. Sen obsidyenleri topla. Olmadı şimdi direkt Nether'a gideriz. Kale yakınımızdaysa hemen blaze çubuğu falan toplarız.
Aynen öyle yapalım. Hem biraz macera olsun.
Aynen öyle.
Kaç tane toplasam yeter?
12 tane falan yetiyor ya. 10-12 tane. Bu arada arkadaşlar ince cam kullanmamın sebebi hani hem çok oluyor yani 6 taneden 16 tane alabiliyorum normal cama göre. Hem de daha şekil ya. Kalın cam mı olur? Yani mantık olarak kalın cam olmaz. Öyle değil mi Enes?
Neyle?
Diyorum ki ince cam yapmamın sebebi kalın cam mı olur ya? Bu arada ne kadar yanlış koyuyorum. Öyle değil mi? Cevap versene lan.
Zeki lava düştüm ya. Bırak eşyalarımı bırak. Shift'e basarak lava düşüyorum. Nasıl bir şey oluyor ona ben de anlamadım.
Oğlum ben senin gibi mal görmedim ya. O kadar söyledim dikkat et diye.
Shift'e basıyorum düşüyor. Ne yapayım şimdi ben Zeki?
Yani dua et kayıtlıydı o. Seni çekme.
Kayıtlı kalsın hep.
Yani tek tuşla çektim yoksa gidiyordun. Ulan ne kadar yanlış koyuyorum ya.
Tekrar öyle kalsın da yine düşersen falan.
Oğlum bir daha da düşme ama. Küfür ettiriyorsun, senin yüzünden her yeri bipliyorum ya. Şimdi
Küfür etmek zorunda mısın Zeki? Ben nasıl sakinim?
ulan mallığı yapan sensin. Tabi sen sakin olacaksın <laughs> tabi ya. Şöyle meşale attık.
Şöyle bir çalışma masasını şu köşeye atalım. Ya ben kapı yapacaktım. Nasıl chest yaptım ya? Bu şekilde beyaz kapı. Tamam oldu. Şunları da şöyle bir bırakalım. Camları falan. Diğer el alırız. Enes hadi gel.
Dur daha toplamadım fazla.
Kaç tane topladın?
8 tane.
Dur bekle, ben de geliyorum. <clears throat> İşte basılı tutaraktan topla. Oğlum sen niye yün koyuyorsun?
Toplayacak mı geri ya? Önümde direkt o vardı, onu koydum. Geri alacak.
Kaç tane topladın?
9.
Gel at bana. Yeter herhalde.
Herhalde.
Bu arada nereye yapsak ya portalı? Yakına yapalım değil mi?
Yakına yapalım değil mi?
Aynen aynen, evin yakınına doğru ya. Al.
Aha şuraya yapıyorum. Zaten burayı düzenler miyiz? Yok lan. Nereye düzenleyelim?
O düzenlenir mi oğlum?
Nereye düzenleyeyim? Buraya da hayvan bulup çeksek. Yer yok lan. Ya dur şuraya yapayım. Olmadı sonra taşırız geri. At bana.
At bana.
Heh, bir tane arttı bile. Oğlum çakmak taşı yok lan. Var mıydı acaba?
Var mıydı acaba?
Ben toplamıştım zannedersem. Heh, var 3 tane. Demir var mı? Demir yok.
Demir vardı orada ya.
Var da pişirmemişsin sen.
Pişir 2 dakika.
Bir tane yetiyor mu? Heh tamam. Kapısız yerden mi çıktın?
Arazi indiriliyor. İndir lan.
Gelemedim.
Hah geldik. Geldik. Lan çabuk çık.
Lav var.
Geldik de. Geldik.
Şimdi
Kule nerede?
kuleyi bulmamız lazım.
Şu beyazları da toplayalım ya. Evi şekil yaparız.
Kuleyi bulmamız lazım Zeki.
Aynen, gel hemen arayalım.
Burada askerler var. Asker zombiler.
Oğlum önümü göremiyorum ki.
Ben de.
Vallahi görüş mesafesini 16'ya getirdim sona. İnşallah kasmaz diyeceğim de. Yuh be, her şey sondayken bile 150 FPS alıyorum.
Zeki birbirimizden ayrıldık da ayrı ayrı evi bulmaya bakalım. Şu yukarıda bir yerlerde mi acaba ya?
Acaba bunun koordinatları falan filan var mı ya? Baktık bulamıyoruz, zombileri vururuz. Şu tarafta ışık taşı var. <laughs> Oğlum bu ne yaptı lan? Var mı bir şey? Kale gibi bir şey görmedim mi?
Zeki kale değil de değişik bir yere geldim ama bir şey yok.
Hadi ya, gaz da ağlamaya başladı. Aha.
Buldun mu?
Yok lan. Gaz saldıracak şimdi.
Nether kuvarsı buldum lan.
Üf.
Ne oldu?
Oğlum gaz vuruyor. Üstelik ruh kumundayım, yavaşlatıyor beni.
Zeki, bu kuleyi bulmamız lazım bizim ya.
Valla bulamayacağız gibi ama.
Zeki.
Heh. Heh.
Yanıma bir gelsene.
Niye, ne oldu?
Bilmiyorum da şu yukarıda bir yerlerde gibime geliyor benim ya. Şurada ışık taşları var. Onun yukarısında mı acaba?
Oğlum her yer zombi lan. Lan keşke ok alsaydım lan yanıma. Yay falan.
Niye?
Oğlum bu ateş edip duruyor lan.
Onlara mı vurdun oğlum sen? Onlar bırakmaz ki peşini.
Zombi değil ya bu, gast. Ağlıyor ya bir tane. Oğlum gel gel. Gidelim en iyisi, yapacak bir şey yok.
Dur dur bir dakika. Bu değil ya.
Ya bunun belki şeyi vardır. Koordinatör. Ya söylemiyorum işte, sen anla.
Koordinatları
Ha, her neyse ondan.
vardır da biz nereden bulacağız onu?
Google'den.
Bakayım mı lan 2 dakika?
Bak lan abi. Şimdi bulamadık, ne yapalım?
Bir saniye arkadaşlar.
Düşünüyorum düşünüyorum bak.
Evet arkadaşlar, yerini buldum. Yani internetten baktım. İnşallah doğrudur. Enes bu arada yemek var mı lan sende?
Var.
Neydi?
7 9
936.
936 61 eksi 155.
Ha, bu tarafa doğru o zaman.
Karnım mı aç?
Yo, dur. Şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru yardıracağız. Bir de eksi 155 değil mi?
Hı hı.
Üf. Kendimize mecbur yol yapacağız. Lan sakın düşeyim deme.
Üstümde bir ton eşya var.
Taş var mı taş?
Taş var mı taş?
Taş yok bende ya.
Ulan ben hepsini bırakmışım ya.
Ulan ben hepsini bırakmıştım ya.
Ben de bıraktım. Al iki tane <laughs> çakıl taşı var. İki tane kırık taş var.
Lan çakıl taşını ne koysam düşecek zaten. Oğlum biz oraya nah gideriz. <laughs>
Kumlarla gidemiyor muyuz oğlum?
Bak ben yol yaparken sen git şu dolu yerlerden şey kaz. Şu şeylerden elime bak işte ya. Nether taşlarından kaz.
Peki bende ondan bir sürü var ya. Beni kazdırma boşa.
Oğlum kaz kaz. Nasıl gideceğiz? Yetmeyecek.
64'e 64 var, yetmez mi? Bir 64 daha yapsam yeter mi? Lan lav çıktı, yanıyordum az kalsın.
Hadi lan çabuk getir.
Yeter oğlum bu kadar ya.
Hadi lan.
930. Oo. Oğlum bunu biz video dışında gidelim. Evet arkadaşlar. Yok bulamadık. Gittik baya baya bir. Hatta
Bir yarım saatimizi aldı mı Zeki?
aynen bir yarım saat ya da yani bir yarım saatimizi kesin almıştır. Yani baya baya bir gittik. Ama yok, bizi kandırmışlar. Neyse diğer bölümlere kaldı.
Aynen. Şu zombilere vuralım da öyle gidelim Zeki.
Aynen bari içimize
Eğlence
Aynen bari
kalmasın.
olsun.
içimize.
Aynen aynen. Nerede onlar?
Gel şu tarafta vardır. Ama ondan sonra sağlam kaçmamız lazım.
Kaçarız kaçarız. Zeki beni bekle, vurma sakın.
Yoklar lan.
Burada yoklar.
Aa. Sizi şerefsizler.
Olur gelsinler. Zeki kaybolmayalım lan. Aha burada bir sürü var. Gel gel şunları bir öldürelim öyle gidelim.
<laughs> Dur oğlum, yaşatmazlar bizi.
Dur oğlum ya. Yaşatmaz.
Gel gel Zeki, ikisini vuralım lan hadi ya, içimizde kalmasın, zaten kaçacağız. Ben vuruyorum Zeki, ister gel ister gelme kardeşim.
Kaçamazsan görürüm ben seni.
Kaçamazsan.
İzliyorum ben.
Zeki çok sıkışırsam yardıma gelirsin. <laughs>
Oğlum bak siyah kumların üstünde koşamıyorsun.
Aa doğru lan. Hani oğlum gelmiyor. Daha orada. Saldırmıyorlar oğlum, böyle bize iki çıkmıyor ki. Neyse hadi gidelim ya.
Dur lan, ruh kumu da toplayayım azıcık.
Bir işe yaramaz şimdilik.
Oğlum.
Oğlum.
No no no.
Ne oldu?
Enes Enes.
<laughs> Lan Zeki.
Lan benim botum nerede? <laughs> Yanlışlıkla botu attım.
<laughs>
<laughs> Ulan. Oğlum nasıl korktum lan? Ulan.
Kaç kalbim kaldı?
Fazla gitmedi.
Oğlum, o kadar korktun sandım öleceksin.
Ben de bir an öyle zannettim.
Oğlum kesin biz buralarda bir yerlere kale bulacağız ha.
Doğru söylüyorsun. Onlar bizi kandırdı. Zaten o kadar uzakta da biz de salaklık yaptık bir yandan. O kadar uzakta da
Oğlum o neydi lan?
Oğlum o ne lan?
Ne lan?
Onunu. Bismillah. Vallahi tüylerim tiken tiken oldu lan. Enes.
Ne oldu?
Bak şu tam karşıya. Siyah bir şey
Lan oğlum.
Siyah bir şey var, Allah çarpsın.
var, Allah çarpsın.
Ne lan, ben niye görmüyorum?
Ulan onunu.
Bunda ne oldu lan?
Lan oğlum vur. <laughs>
Ah be, düştüm.
Enes öleceğim lan.
Öldürdün lan, öldürdün. Lan peki bunun parçaları bile bize saldırıyor.
Magma mıydı lan bu? Magma kremi verdi bana.
Öldürüyorsun, parça parça ediyorsun, parçaları yine saldırıyor.
Magma kremi verdi aynen. İksir yaparız. Oğlum sakın zombilere vurma Enes. Yiyecek miyecek yok. Biz bu arada nereden gelmiştik lan? Ha.
Bende yiyecek var oğlum.
Oğlum biz nereden geldik lan?
Gel gel buradan benim yanıma ışınlan.
Bana
Bana yiyecek at.
Nerede?
yiyecek at.
Al. Gel. A'daki zombiler.
Dur dur dur. Canım yok.
Dur dur dur. Canım yok.
Onları öldürmeden gitmem. Böyle çok çok olacaklar da bizi saldıracaklar.
Öldürürler oğlum.
Burada da gece olmuş.
Aynen. Yün var mı senin yanında yün? Gel.
Kahverengi yün var. 3 tane.
Gel.
Lan oğlum çıksana şu portaldan.
Çıktım oğlum. Sen beni nerede görüyorsun?
Portalın içindesin. Bak ben yeni yaptığım evdeyim.
Aa, oraya ışınlandım.
Bak ben yeni yaptım evdeyim.
Tekrar. Lag oldu galiba.
Neredesin?
Neredesin?
Önündeyim şu an.
Aa gel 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 içeri gel. Yün var mı yün?
Az önce attım.
Oğlum nereye attın ama?
Şuraya, tam şuraya atmıştım. Lag girdi galiba.
Mal ya, portalın içine doğru attıysa Enes sakın yaklaşma, iki tane creeper var.
Peki ev var orada ya.
Oğlum karşında pro duruyor.
Helal. Kapılarda şekil.
Gel. Sen de bir yeni evimizde yatalım. Gel. Ondan sonra videoyu kapatalım. Nerede lan tahta yok ha.
Peki bu ne işe yarıyor baksana.
Bununla evi şekil yaparız da yatakları şuraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Bu bölüm aksiyona geçti ama biraz.
Ya Nether'ı bulamadık ama kuleyi yani bulamadık ama olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.
İnşallah bir dahaki bölümlere.
Aynen, diğer bölümlerde buluruz. Görüşürüz.